Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu an e, Ergani'nin en yüksek tepesine çıktık.
Makam Dağı.
Makam Dağı denilen yere, Zülküf Peygamber'in makamı. Burada bir tane arkadaşla tanıştık. Abi benim ismim Fırat.
Merhaba abi, ben Adem.
Başım üstüne abi.
Ee, biz de ziyaret amacıyla bugün Makam Dağı'na geldik. Abiyle burada tanıştık. Tanıştığımıza çok da memnun oldum.
Allah razı olsun abi, sağ olasın. Abi sen buralara günde iki defa da bazen çıktığın söylüyorsun.
Doğrudur. Böyle daraldığım zaman bazen iki defa da çıktığım oluyor. Aşağı yukarı bir on beş yıl falandır buraya geleyim. Ee, on yıl civarıdır ki bu ahşaptan şey de yapmışlar. Daha güzel olmuş.
on yıl önce yoktu buralar.
on, evet, aşağı yukarı on yıl falandır ki yapmışlar. Daha önce yoktu yani. Çünkü ben daha önce de gelirdim buraya.
Evet. Yine bu en üst tepeye çıkabiliyordun he?
Tabii çıkabilirdim. Tabii ki şimdiki gibi rahat ve konforlu değildi.
Hmm. Ee, bu Zülküf Peygamber söylenili.
Doğrudur. Burası onun makam yeridir. İnzivaya çekildiği yer.
Ha, mezarı değil.
Hayır, mezarı değil.
Ha, mezarı
Zülküf Peygamber ve İlyas Peygamber Eğil'dedir.
e, burada inziva çekilmiş.
Aynı inzivaya çekildiği yerdir. Do-
Onun için o aşağıda bir küçük mezar vardı. Bir tane de büyük.
e, doğrudur.
Küçük olan kimindir?
O kadarına vakıf değilim ama sanki onların e, şeylerini mesela kaldığı yeri tarif eder artık. Gerçek yeri orasıdır.
He. Bura makamdır. Şeyi orada yattığı yer Egil'dekidir.
Doğrudur. Yattığı yer doğrudur. Burası inzivaya çekildiği yerdir.
Evet tabii. Evet tabii. Burası Ergani'nin en yüksek yeridir değil mi?
En yüksek yeridir.
Böyle çekelim sen. Buradan yani hava sisli olmasaydı Diyarbakır'ı da görebilirdik değil.
Her taraf görünürdü. Kesinlikle her taraf görünürdü böyle.
Evet. Ha buradan karşısı Diyarbakır'dır. Tabii şu an şey olduğu için hava bulutlu görünmüyor. Siz Erganilisiniz değil abi?
Yok abi, ben Terkanlıyım.
Terkanlı başım üstüne abi. Zaten Terkan Ergani'ye bağlı değil.
Yok. Bakın ya. <laughs>
<laughs>
Ergani insanı hakikaten çok mükemmel.
Yapacaklar herhalde, yapacak. Şu an Türkiye'den bir ilçesi.
He, çok güzel bir yer. Ergani insanı hakikaten mükemmel. Hakikaten vallahi. Hani bir şey var, laf olsun diye insan söylüyor.
Evet.
Ben de göre ben gerçekten Ergani insanlarını çok seviyorum. Bütün Ergani insanlarına selamlar olsun.
Erganiler sanki böyle biraz kültür seviyeleri daha yüksektir diğer ilçelere göre.
Çok yüksek. Ee, Güneydoğu'da sana söyleyeyim, en hammalın az olduğu yer burasıdır. Sen burada genç hamal bulamazsın. Herkes çocuğunu okutur.
Evet.
Sen bir evden eve taşımacığa git.
Evet.
Diysen ki bu adam yaşlıdır taşıyamaz, bizde genç yoktur.
Evet.
İnsanların geneli hepsi kültürlüdür.
Evet, çok güzel. Yani Ergani, ben de birkaç defa geldim Ergani'ye. Ergani insanlarla konuştuğum zaman kültür seviyeleri yüksektir. Diyarbakır'ın diğer ilçelerinde bu seviye biraz daha düşük olabiliyor ama Ergani, Bismil, Kulp gibi yerler kültür seviyeleri biraz daha iyidir.
Kesinlikle.
Çünkü nerede eğitim oranı yüksekse orada kültür seviye de yüksek oluyor.
Buradan başka gidebileceğimiz yer yok değil abi. En son tepe budur.
Hira mağaralarına da gidebilirsin.
Biz gittik oradan geldik.
Yok he, karşı taraf yani bu az buçuk. Burası kadar güzel değil yani mesela her taraf güzeldir de yani burası daha.
Hmm. Evet abi. Bu ne barajıdır abi? Bu karşıdaki biliyorsun.
La vallahi Kral Kız Barajı mı derdi? Onu tam olarak ben ben
Kara kız.
Kral kızı, kral.
Kral Kızı değilim.
Kral kızı.
Ben öyle biliyorum. Bir maksat yanılmıyorum.
Ee, evet abi. Abi bilgileriniz için çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Eyvallah size de.
Arkadaşlar videomuzu Ergani'nin en yüksek tepesi Makam değil mi?
Daha.
Makam Dağı'nda çektik. Arkadaşımız bizi bilgilendirdi. Allah razı olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.